Müjdeci Luis Palau'nun ailesi tarafından düzenlenen ve 2000'den fazla insanın hayatlarını İsa Mesih'e adadığı Space Coast CityFest adlı festival gerçekleşti. Festival iki gece sürdü.
Müjdeci Luis Palau'nun ailesi tarafından düzenlenen ve 2000'den fazla insanın hayatlarını İsa Mesih'e adadığı Space Coast CityFest adlı festival gerçekleşti. Luis Palau'nun oğlu Andrew Palau festivalde vaaz verdi. Aile geçen hafta Luis Palau'nun sağlığının kötüye gittiğini söylemişti, ancak yine de festivale ev sahipliği yapmaya karar vererek müjdeyi yayma çalışmalarının sona ermediğini göstermeye karar verdi. Festivalde ünlü Hristiyan sanatçıların parçaları seslendirildi. Ayrıca illüzyonist John Michael Hilton da festivalde sahne aldı. Brevard County, Florida'da gerçekleşen etkinlikte kaykay, BMX şovu ve serbest stil motocross şovları da yer aldı. Festival iki gece sürdü. Ücretsiz düzenlenen etkinlik Brevard County bölgesindeki yüzlerce kiliseyi bir araya getirdi. Festivale ek olarak Andrew Palau, hapishanelerde çok sayıda sosyal yardım ve toplantıya liderlik etti. Web sitelerine göre etkinlik Palau Derneği'nin Florida'ya son gelişinden 14 yıl sonra gerçekleşti.